Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Building Simulator oynayacağız arkadaşlar. Oyun nasılmış? İlk başta bir bakalım. Arkadaşlar. Burada bir şey çıktı. Yok, o bizden değil. İlk başta bir şuraya geçelim. Yok. Hayır, evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, herhalde ilk başta ağaç yapacağız arkadaşlar. Koyalım hemen ağacımızı. Basılı tutunca daha hızlı oluyor herhalde arkadaşlar. Bir deneyelim. Bir de normal tıklamayı deneyelim. Evet arkadaşlar, basılı tutunca daha da hızlı oluyor. Hemen şöyle buraya da yapalım. Herhalde arkadaşlar yaptığımız şeyler yok oluyor. Evet, yaptığımız şeyler yok oluyor arkadaşlar. Bir sürü paramız oluyor yavaş yavaş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam edelim hemen. Şöyle şuraya da çok hızlı para kasıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle şunu da yapalım. Kapı diyelim arkadaşlar, çünkü bir tane ok çıktı. Oha, balina yapıyor. Evet arkadaşlar, burayaymış okumuz. Go diyelim. Use. Oo. Arkadaşlar, baksanıza ne kadar büyük bir şey çıktı. Gelin arkadaşlar bir bakalım. Evet arkadaşlar, buraya. Ne? 5 saat mi? Arkadaşlar biz bunun yanından gidelim. 5 saat bekleyemeyiz biz. 20 TL'miz var. 40 TL'ye birazdan bunu alırız arkadaşlar. Biz devam edelim. Hop. Tık. Evet, bunu da yapalım. Bunu da yapalım. Çok hızlı para kasıyoruz arkadaşlar. Bir 5 lira daha biriktirelim hemen. Evet. Arkadaşlar 40 liramız olmuş durumdadır. Hemen bunu alalım arkadaşlar. Yemek masamızı şöyle, hayır arkadaşlar, yanlış şeyi aldık. Heh, tamam arkadaşlar, herhalde aldık yemek masamızı. Evet arkadaşlar, yemek masasını aldık.
Arkadaşlar ben bir şeye bakayım. Sıradaki 220. Arkadaşlar ben hemen 220 TL'yi kasıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar 220 liraya kasılıp geldi. 251 hatta kasıldım paramı arkadaşlar. Hemen şuradan bunu alalım arkadaşlar. Evet, taşı almış durumdayız arkadaşlar. Hemen şuradan farka bir bakalım. Fark ne kadar fazla. Oyun kastı bende herhalde arkadaşlar. Bayağı bir fark var arkadaşlar. Arkadaşlar biz şuradan alıp alıp durmamak için ne yapmalıyız? Biliyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Ha, düzeldi. Tamam. Böyle burayı da yapalım. Çok daha hızlı para kasıyoruz bununla arkadaşlar. Hemen bir durduralım arkadaşlar. Ben bir şeye bakacağım. Ha, arkadaşlar durun. Evet. Hiç yok. Alma diyelim. O zaman shop diyelim. Nereden alabiliriz? Hemen şuraya gidelim bir. Tols'a bir bakalım. Yok. Rabbit diyor. Yok, biz hiç rabbit çekmeyelim arkadaşlar. Aa hayır. Bize şey geldi arkadaşlar, para geldi. Hemen. Aa. Anam. Paramız gitti. Eşyalarımız da gitti. Rabbit çektik arkadaşlar. İyi, paramızı geri nasıl alacağız? Arkadaşlar ben hemen paramız eski halimiz. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Eski halimize dönmedim ama arkadaşlar bakarken bir şey fark ettim ki biraz daha da güçlü vuruyor şu elimizdeki şu anda. Rabbit çektikten sonra böyle oluyormuş demek ki. Onu gördüm. Hemen biz bir kasılalım, taşımızı geri alırız zaten.
Şöyle 82 TL'miz daha oldu. Şöyle hemen şunu da alalım. Evet. 123 TL'miz oldu arkadaşlar. Şarkı bitti herhalde. Tükendi şarkı. Birazdan geri başlar diye umuyorum. Hemen biz arkadaşlar 220 liraymış. Arkadaşlar ben hemen 220 liraya kasılıp geliyorum. Arkadaşlar 220 kasıldım geldim ama 220 lirayı harcadım. Arkadaşlar. Ve taşı aldım. Zaten bunu yapacaktım arkadaşlar. Bu arada biz yanlışlıkla şarkıyı kapatmışız. Bence şarkıyla daha güzel oyun. Arkadaşlar hemen bunu yapmaya devam edelim. Çok hızlı yapıyoruz artık arkadaşlar. Hemen şuraya yapalım. Tık. Bunu da yaptık. Şimdi bu yok olur. Evet. Arkadaşlar ben bu iki arada yapacağım. Hemen. Hemen arkadaşlar gidelim. Ve helpers alalım arkadaşlar. Bir daha da zaten rabbit çekmeyiz. Guest alacağız arkadaşlar. 600 TL'ye güçlendiriliyormuş. Tamamdır, bizim guest'imiz nerede? Herhalde buradan takılıyoruz arkadaşlar. Eyüp diyelim. Geldi arkadaşlar. Yardımcımız yanımıza. Çok tatlı değil mi arkadaşlar? Baksanıza şunun boyuna. Bakalım arkadaşlar tek başına neler halledecek. Bakın arkadaşlar o da çalışıyor. Ben de ona yardım edersem çok hızlı yaparız. Hemen şuraya da. Arkadaşlar 400 TL'miz oldu. Artık çok hızlı çalışıyoruz arkadaşlar. 460 TL.
Tamamdır. 500 TL'miz oldu arkadaşlar. Bir 30 TL daha alalım hemen şuradan. Koyalım. Çalış. Evet arkadaşlar. Şimdi sıradaki şeyimizi de alalım. Artık arkadaşlar 351 TL gelecek. Hemen balinamızı yapmak hemen istiyorum. Hey arkadaşlar, Guest'le birlikte içinde kalmayı planlıyorum. Ya da arkadaşlar ben içinde kalmayacağım. Sıkışırsak Guest'im içinde kalacak. Arkadaşlar Guest içinde kaldı. Anam Guest çıktı içinden ama hemen. Balinamızı tekrar yapalım arkadaşlar. Şöyle çok hızlı bir şekilde balinamızı yapmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, yaptık. Hemen şimdi arkadaşlar. Öbür silahımız 2000 TL'ymiş. Arkadaşlar ben hemen 2000 TL'yi kasılıp geri dönüyorum. Arkadaşlar 2000 TL'mi kasıldım. Geri döndüm arkadaşlar. Onun sesini az kısalım. Hemen şimdi buradan alalım diyeceğim de 2028 kaymış. Demek ki biraz da bir kere daha şundan yaparsak belki olur. 280 olsa şurası iyi olur. Heh, arkadaşlar belki alırız şimdi. Aldık arkadaşlar. Artık bununla çalışacağız. Çok güzel. Şimdi ne kadar hızlı yapacağız? Arkadaşlar çok hızlı bitiyor artık. Hemen tekrar yapalım. Arkadaşlar bu yavaş yavaş yok oluyor mu? Bir bakalım. Bu yok olmuyor. Yani içinde kalırsak bir daha çıkamayız. Arkadaşlar şimdi bir kere daha yapalım ve yardımcımızı güçlendirelim. Güç istedin demek ki yardımcım. Sana güç basalım o zaman. Arkadaşlar biraz daha boyu büyümedi. Taşla çalışıyor artık. Güçlendi ya. Arkadaşlar şimdi tamamen yardımcıma bırakacağım bu işi. Hadi bakalım yardımcım yap. Ona yardım etmezsek çok yavaş yapıyor.
Hemen tekrar yapalım. Şöyle arkadaşlar, evet bunu da yaptık. Çok hızlı kasılıyoruz artık parayı arkadaşlar. Şöyle evet. Arkadaşlar hemen şuraya kasılalım. Arkadaşlar Guest'imizi bir kere daha güçlendirebilir miyiz? 3000 TL gerekiyor. Ben hemen arkadaşlar gazımızı bir güçlendirip geliyorum. Arkadaşlar geri döndüm. Şimdi size çok güzel bir şey göstereceğim. Bakın arkadaşlar, gazımızın elinde ne var? Hemen şöyle. Gördünüz mü? Onun elinde de bizimkinden var. Şöyle hemen. Hemen gazımız da bize yardım etsin. Arkadaşlar bu arada dünya ne kadar, oraya da bir bakalım. Arkadaşlar çok büyük, sınırsız bir alan. Baksanıza gittikçe çoğalıyor, gittikçe çoğalıyor. Biz hemen geri dönelim şöyle kameramıza. Arkadaşlar sizin için bu sefer balinanın içinde kalmayı deneyeceğim. Şöyle. Evet arkadaşlar, içinde kaldım. Kafam sıkıştı. İçindeyim şu anda arkadaşlar. Ve geri nasıl çıkacağım bilmiyorum. Arkadaşlar ben hemen çıkıp geri döneceğim. Arkadaşlar. Arkadaşlar geri döndüm. Hemen şöyle çıkalım. Arkadaşlar tek amacımız, tek çaremiz reset çekmek kalmıştı. Biz de reset çektik ve geri döndük.
Arkadaşlar, adamın gelişmesine bakın. Noob'ları var. Noob'lar aslında az çalışması gerekiyor da. Noob'lar çok güçlü arkadaşlar. Bizim de max level gazetemiz. Şimdi arkadaşlar, 15.000 TL'ye bunu alacağım. Ya da 4000 TL'ye arkadaşlar tank alalım biz. Arkadaşlar, hemen devam edelim biz. Şöyle. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş durumdayız. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.